Bir zamanlar uzak bir krallıkta kraliçe hamile bir şekilde büyük bir sarayda yaşıyordu. Kraliçe bir gün sarayın bahçesinde yetişen özel bir bitki olan altın telli çiçek yemek istedi. Ancak bu çiçeğin özel bir büyü gücü olduğunu kimse bilmiyordu. Kraliçe her gün bu büyülü çiçekten bir miktar yemeyi istedi. Ve nihayet güzel bir kız çocuğu dünyaya geldi. Kraliçe ve kral çok sevinçliydi ve prensesin adını Rapunzel koydular. Ancak krallığın yanındaki ormanın derinliklerinde kötü kalpli bir cadı yaşıyordu. Cadı altın telli çiçeği kendi sihirli iksirleri için kullanıyordu. Bir gün cadı Rapunzel'in güzelliğini ve altın telli saçlarını duydu ve onu kendine almak istedi. Cadı kraliçenin sarayına gizlice girdi ve Rapunzel'i kaçırdı. Onu yüksek bir kuleye hapsetti ve kapının önüne büyülü bir engel koydu. Sadece cadı, "Rapunzel, Rapunzel, saçlarını aşağı bırak" dediğinde kız saçlarını pencereden aşağı sarkıtarak cadıya çıkabiliyordu. Yıllar geçti ve Rapunzel kulede dünyayı sadece pencereden gözlemekle yetindi. Bir gün ormanda dolaşan genç ve yakışıklı bir prens Rapunzel'in şarkısını duydu. Merak içinde sesin geldiği yere doğru gitti ve kuleyi buldu. Rapunzel ve prens birbirine aşık oldular. Ancak cadı bu aşkı öğrendi ve çok kızdı. Rapunzel'i daha yüksek bir yerdeki başka bir yerde hapsederek prensi uzaklaştırmaya çalıştı. Ancak prens Rapunzel'in saçlarına tırmandı ve onu kurtardı. Birlikte krallıklarına döndüler ve mutlu bir hayat sürdüler. Cadı ise kendi kötü niyetini yeneceğine pişman oldu ve ormanın derinliklerine çekildi. Ve Rapunzel altın telli saçları ve kalbiyle dolu bir hayat yaşadı. Sevdikleriyle birlikte mutlu bir şekilde yaşadı. Bir zamanlar yeşil tepelerin ardında küçük bir kulübenin içinde yedi sevimli oğlak yaşarmış. Bu yedi oğlak anneleriyle birlikte mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Ancak ormanın derinliklerinde kötü ünlü bir kurt yaşamaktaydı. Bu kurt hep açtı ve oğlakları birer birer yakalamak istiyordu. Bir gün anneleri pazar alışverişi yapmak için evden ayrıldığında küçük oğlaklar evde yalnız kaldılar. Kapı çaldığında bir karınca belirdi. Karınca heyecanlı bir şekilde söyledi: "Çocuklar, ormanın öbür tarafında tehlikeli bir kurt var. Dikkatli olun." Oğlaklar hemen kapıyı kilitleyip pencereleri kapattılar.
Ancak kurt hile yaparak kışkırtıcı bir sesle konuştu. "Sevgili oğlaklarım, anneniz sizi bekliyor. Kapıyı açın ve ona katılın." Ama oğlaklar uyanık ve akıllıydılar. En küçüğü, "Kurtun sesini tanıyorum. Bizim annemiz öyle konuşmaz," dedi. Diğer oğlaklar da aynı fikirdeydi. Kapıyı açmak yerine pencerelerden dışarı bakmaya karar verdiler. Gerçekten de kurt orada duruyordu. Kurt onları kandıramayacağını anlayınca hırçınlaştı ve öfkeyle "Sizi yakalayacağım" diye bağırdı. Ancak oğlaklar pencereleri sıkı sıkı kapatmışlardı. Tam o sırada ormanın diğer hayvanları da yardıma geldi. Birlikte kurtu ormandan uzaklaştırdılar. Anneleri geri döndüğünde oğlaklar hem birbirlerine hem de ormanın diğer sakinlerine minnettarlıkla teşekkür ettiler. Bu olaydan sonra oğlaklar daha dikkatli ve birbirlerine daha bağlı bir şekilde yaşadılar. Her zaman birlikte hareket ederek ormanda huzurlu bir yaşam sürdüler. Ve bu masal akıllıca kararlar almanın, birbirine yardım etmenin ve birlikte çalışmanın gücünü anlatan güzel bir dersle sona erdi.